Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَاِنْ كَذَّبُوكَ فَقُلْ رَبُّكُمْ ذُو رَحْمَةٍ وَاسِعَةٍ وَلَا يُرَدُّ بَأْسُهُ عَنِ الْقَوْمِ الْمُجْرِمِينَ. En'am suresi 149. ayet. Buyuruyor ki Rabbimiz, bunun üzerine eğer seni yalanlamaya yeltenirlerse de, de ki, Rabbiniz sonsuz bir rahmet sahibidir. Fakat onun azabı günahkarlar güruhundan geri çevrilemez. Rabbinizin rahmeti vardır ama azabı da mutlaktır. 148. ayet. سَيَقُولُ الَّذ۪ينَ أَشْرَكُوا لَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا أَشْرَكْنَا وَلَا آبَاؤُنَا وَلَا حَرَّمْنَا مِنْ شَيْءٍ كَذَٰلِكَ كَذَّبَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ حَتَّى ذَاقُوا بَأْسَنَا قُلْ هَلْ عِنْدَكُمْ مِنْ عِلْمٍ فَتُخْرِجُوهُ لَنَا İn tettebi'ûne illa'z-zanne ve in entum illa tehrusun. Allah'a ortak koşanlar diyecekler ki, Allah dileseydi ne biz ortak koşardık, ne atalarımız, ne de bir şey haram kılabilirdik. Bunlardan öncekiler de böyle yalanlamışlardı. Sonunda azabımızı tattılar. De ki, yanınızda bize açıklayabileceğiniz herhangi bir bilgi var mı? Siz sadece bir zannın peşinden gidiyorsunuz ve siz yalnızca boş konuşuyor, iftira atıyorsunuz. 149. ayet. Kul felillahil hiccetul bâliga felev şâ'e lehedâkum ecma'in. De ki, kesin ve açık delil ancak Allah'ındır. Evet, eğer O dileseydi sizi hep birden doğru yola çıkarırdı.
150. Ayet En'am Suresi. قُلْ هَلُمَّ شُهَدَاءَكُمُ الَّذ۪ينَ يَشْهَدُونَ أَنَّ اللّٰهَ حَرَّمَ هَذَا فَإِنْ شَهِدُوا فَلَا تَشْهَدْ مَعَهُمْ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَالَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَهُمْ بِرَبِّهِمْ يَعْدِلُونَ. De ki, haydi Allah şunu haram etti diye şahitlik edecek şahitlerinizi getirin. Eğer gelir şahitlik yaparlarsa sen onlarla beraber şahitlik yapma. Ayetlerimizi yalanlayanlar ile ahirete inanmayanların arzularına uyma. Onlar Rablerine başkasını denk tutarken, ortak koşarken nasıl sen onlara uyarsın? Onlara uyma. 151. Ayet. قُلْ تَعَالَوْا أَتْلُ مَا حَرَّمَ رَبُّكُمْ عَلَيْكُمْ أَلَّا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ مِنْ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُكُمْ وَإِيَّاهُمْ وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ إِلَّا بِالْحَقِّ ذَٰلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. De ki, gelin size Rabbinizin neleri haram kıldığını okuyayım, söyleyeyim. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Babanıza, ananıza iyilikten ayrılmayın. Yoksulluk yüzünden evlatlarınızı öldürmeyin. Sizin de onların da rızkını biz veririz. Kötülüklerin açığına da gizlisine de yaklaşmayın, yanaşmayın. Ve haksız yere Allah'ın muhterem kıldığı, mübarek kıldığı cana kıymayın. İşittiniz değil mi? İşittiniz değil mi? İşte Allah size düşünüp aklınızı çalıştırasınız diye bunları emretti. Bunlara uyun.
152. ayet En'am suresi. Ve la taqrabu mâlel yetimi illa billeti hiye ahsenu hatta yebluğa eşuddah. Ve avful keyle vel mizane bil qist. Ve la tukellifu nefsen illa vus'aha ve izâ kultum fe'adilû velev kâne zâ kurbâ. Ve bi ahdillâhi avfû zâlikum vassâkum bihi leallekum tezekkerûn. Yetim malına ergenlik çağına erişinceye kadar en güzel şekilde başka bir suretle yaklaşmayın. Yani yetim malını o olgunluk çağına, yetişkinlik çağına, ergenlik çağına gelinceye kadar koruyun. Ölçüyü, tartıyı tam ve denk tutun, adaletli olun. Biz kişiye ancak gücünün yettiğini yükleriz. Bunları siz yapabilecek güçtesiniz. Söz sahibi olduğunuz zaman yakınınız da olsa, yani yetkili olduğunuz zaman yakınınız dahi olsa hep adaleti gözetin. Adaleti yerine getirin. İşittiniz değil mi? Zâlikum vassâkum bihi leallekum tezekkerûn. İşte o size düşünüp tutasınız diye bunları emir buyurdu. Bunlar neresi yanlış? Bunlar hep sizin huzurunuz, mutluluğunuz, dünya ve ahiret için, iyiliğiniz içindir. 153. ayet En'am suresi. Ve enne hâzâ sırâtî müstakîmen fettebi'û ve lâ tettebi'û subule feteferraka bikum an sebîlih zâlikum vessâkum bihi leallekum tettekûn. İşte bu benim dosdoğru yolum. Hep onu takip eden başka yolları takip etmeyin. Hep onu takip edin, başka yolları takip etmeyin ki sizi onun yolundan ayırıp parçalamasınlar. Darmadağın etmesinler.
Duydunuz ya, işte size o korunup, kurtuluşa erip, mutlu ve huzurlu olup, takvalı olasınız diye bunu emir buyurdu. Bu yolu bırakmayın. Benim dosdoğru yolum, onu hep takip edin. Başka yolları takip etmeyin, gitmeyin. 154. ayet EN'AM suresi. ثُمَّ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ تَمَامًا عَلَى الَّذ۪ي أَحْسَنَ وَتَفْصِيلًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ يُؤْمِنُونَ. Sonra biz Musa'ya iyilikte bulunanlara nimetimizi tamamlamak, her şeyi ayrıntılarıyla açıklamak, doğru yola erdirmek ve bir rahmet olmak üzere o kitabı verdik ki onlar Rablerine kavuşacaklarına iman etsinler diye kitap verdik Musa'ya. Kitap verdik Musa'ya. 155. ayet. Ve hâzâ kitâbun enzelnâhu mübârekun fettebi'û vettekû leallekum turhamun. Bu ise bizim indirdiğimiz çok mübarek bir kitaptır. Artık buna uyun ve korunun ki rahmetimize eresiniz. 156. ayet. An tekulu innema unzilel kitabu ala taifeteyni min kablina ve in kunna an dirasetihim legafilin. Kitap sadece bizden önceki iki topluluğa indirilmiştir. Ve doğrusu biz onların ne okuyup öğrendiklerini biliyoruz. Kitap sadece bizden önceki iki topluluğa indirilmiştir. Ve doğrusu biz onların ne okuyup öğrendiklerini bilmiyoruz demeyesiniz diye indirdik bunları. Bunları demeyesiniz diye kitabı indirdik. 157. ayet. اَوْ تَقُولُوا لَوْ أَنَّا أُنْزِلَ عَلَيْنَا الْكِتَابُ لَكُنَّا أَهْدَى مِنْهُمْ فَقَدْ جَاءَكُمْ بَيِّنَةٌ مِنْ رَبِّكُمْ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَّبَ بِآيَاتِ اللّٰهِ وَصَدَفَ عَنْهَا سَنَجْزِي الَّذ۪ينَ يَصْدِفُونَ عَنْ آيَاتِنَا سُوءَ الْعَذَابِ بِمَا كَانُوا يَصْدِفُونَ. Ya da demeyesiniz ki Demeyesiniz ki eğer bize bir kitap indirilmiş olsaydı elbette onlardan daha fazla başarılı olurduk. İşte size Rabbinizden apaçık bir delil, bir hidayet ve rahmet de geldi. Artık Allah'ın ayetlerini inkar eden ve onlardan alıkoymaya kalkışanlardan daha zalim kim vardır? Elbette biz o ayetlerimizden alıkoymaya kalkışanları bu suçları yüzünden en dehşetli, en acıklı azap ile cezalandıracağız. Allah'ın yolundan alıkoymak isteyenleri, bunlar en zalimlerdir. Onlara acıklı bir azapla cezalandıracağız. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel mursalin. Elhamdülillahi rabbil alemin.